88. ayet şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman çocuk edinmiştir dediler. Evanjeliklere ve Hristiyanlara yönelik Allah açıklıyor. Andolsun siz oldukça, şeytandan Allah'a sığınırım, siz oldukça çirkin bir cesarette bulunup geldiniz. Çok çirkin bir cesaret diyor Allah. Neredeyse Allah çocuk edindi, İsa Allah'ın oğludur demenizden dolayı diyor Allah. Neredeyse bundan dolayı gökler paramparça olacak ve yer çatlayacak, dağlar yıkılıp göçüverecekti, göçecekti diyor. Kıyamet kopacaktı diyor Allah.
Evet.
Ama İsa Mesih geldiği için, Mehdi geldiği için bunu yapmayacağım diyor Allah.
Elhamdülillah. İnşallah.
Ya normalde dünya belayı hak ediyor diyor Allah.
Evet.
Kıyameti hak ediyor. Ama kıyameti durdurdum diyor Allah. Değil mi?
İnşallah hocam.
Durdurdum.
Evet.
Bak neredeyse olacak diyor. Bu ayette ona işaret ediyor işte. Hadisteki açıklanan olay budur.
Evet.
Mehdi geldi mi kıyamet durduruluyor.
Evet.
İsa Mesih'le birlikte kıyameti durduran iki mübarek varlıktır.
İnşallah.
Allah'ın dilemesiyle.
İnşallah.
Bak Allah gerekçeyi söylüyor. Rahman adına çocuk öne sürdüklerinden ötürü bunlar olacaktır. Yani kıyamet kopacaktı diyor Allah. Rahman Allah olan Allah'a çocuk edinmek yaraşmaz. Göklerde ve yerde olan herkesin ve her şeyin tümü Rahman olan Allah'a yalnızca kul olarak gelecektir. Allah'ın kulu olduğunda Allah işte İsa'yı gösterecek bak.
İnşallah.
Yalnızca kul olarak gelecektir. Bak dikkat et. Göklerde ve yerde olan herkesin ve her şeyin tümü Rahman olan Allah'a yalnızca kul olarak gelecektir. Göklerde olan İsa neresi gelecek? Kul olarak gelecek değil mi?
İnşallah hocam.
İnşallah.
Evet.
Ayet ne diyor? Bak. Göklerde ve yerde olanların tümü Rahman olan Allah'a yalnızca kul olarak gelecektir.
İnşallah hocam.
İsa'nın gelişine de bir işaret verin zaman. 93. ayet Meryem Suresi. Andolsun onların tümünü kuşatmış. Gök taşlarından dünyanın etrafı sarılmadı mı şu an?
Sarıldı hocam. Evet.
Nemesis de yaklaştırıldı.
Evet.
Değil mi? Kuşatma tamam.
Evet.
Bak diyor ki Allah, tabi melekleriyle de ayrı sarıyor. Kur'an'ın işareti çok geniş. Andolsun onların tümünü kuşatmış, ilmiyle de kuşatıyor Allah. Ve onları sayı olarak saymış bulunmaktadır. Sayıları bile belli diyor Allah. Gök taşların sayısı da belli değil mi?
Evet.
Evet. Ve onların hepsi kıyamet günü ona yapayalnız tek başına geleceklerdir diyor. Öyle ekibiyle, efendim büro arkadaşlarıyla, Facebook'taki arkadaşlarına gelmiyor.
Evet.
Hepinizi teker teker karşıma getireceğim diyor Allah.
İnşallah hocam.
İnşallah.
İman edenler ve salih amellerde bulunanlar ise Rahman olan Allah onlar için bir sevgi kılacaktır diyor. Çok seveceksiniz onları diyor.
İnşallah.
İsa Mesih ve Mehdi ve mümin olan, salih olan bütün müminler.
İnşallah hocam.
Biz bu Kur'an'ı senin dilinle kolaylaştırdık diyor Allah. Zorlaştırmadım diyor.
Evet.
Takva sahiplerine müjde vermen ve direnen bir kavmi, direnen, Hakka, İslam'a direnen, Deccal'ın ve Süfyan'ın eline geçmiş bir kavmi uyarıp korkutman için diyor.
İnşallah hocam.
Değil mi? Hafız Esad Süfyan'dır.
Evet. Evet.
Darwin de Deccal'dir.
Evet.
Biz onlardan önce nice insan nesillerini yıkıma uğrattık. Şimdi ise onlardan hiçbirini hissediyor musun? Veya onların fısıltılarını duyuyor musun diyor Allah. Hiçbir şekilde duyamazsın diyor.
Evet.
Ama tabi burada ayet çok manidar. Bak şimdi ise onların hiçbirini hissediyor veya onların fısıltılarını duyuyor musun? Duyamıyorsun diyor.
Evet.
Ama duyamayacaksın demiyor. Hiçbir ses kaybı olmaz. Yani uzayda hiçbir ses kaybı olmuyor.
İnşallah.
Duruyor. Allah ona işaret ediyor. Yani sesin kaybolmadığına.
Evet.
İnşallah.
Onların fısıltılarını duyuyor musun? Duyuyorum da diyeceğimiz vakit gelir inşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Duyacağız yani inşallah.
İnşallah hocam.
Duyuyor musun diyor Allah.
Evet.
Allah'ın dilemesini duyarız.
Evet.
İnşallah.
Allah dilerse duyarız.
İnşallah.
Hiçbir görüntüde kaybolmaz Allah katında. Ama diyor bak onlardan hiçbirini hissediyor musun diyor. Hissediyor musun diyor. Zamanı gelince onları da göreceğiz.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Allah'ın dilemesiyle istediği an insan istediği vaktin görüntüsünde Cenab-ı Allah dilerse görebilir.
İnşallah.
Yani geçmişi ve geleceği tek bir an olarak Allah peygamberlerine göstertiyor İnşallah.
Evet.
İnşallah.